Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir kızartma yapacağım. Hamur kızartması. Şimdi malzemelerini sayalım. Öncelikle şöyle bir küçük bir borumuz var. Kalem de olabilir. Böyle bir oklavamız da olabilir küçük. Bu önemli. iki bardak suyumuz. Su bardağıyla unumuz var. Bir tane yumurtamız var. Kabartma tozumuz var. Karbonatımız var. Çay kaşığı. Tuzumuz var. Kabartma tozumuz var. E, suyumuz var. Şöyle ılık yarım çay bardağı kadar. Bir bardak da sütümüz var arkadaşlar. Şimdi tekrar sayalım. iki bardak unumuz, yumurtamız, kabartma tozumuz, tuzumuz, karbonatımız, suyumuz ve sütümüz. Şimdi yumurtamızı katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu ve sütümüzü. Malzemelerimizi hepsini beraber katıyoruz. Karbonatımızı bir çay kaşığı,
Anneanne bir şunu alayım mı? Bir şunu alayım.
tuzumuz,
Hiç edemiyorum.
kabartma tozumuz bir paket.
Çünkü ben su içeceğim.
Şimdi iyice çırpacağız. Unumuzu katacağız arkadaşlar. Yoğurduktan sonra beş dakika bekleteceğiz. Ondan sonra iki bardak unumuz var. Eğer biraz unumuzda cıvıklık varsa biraz yarım bardak daha katabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, hamurumuzu yoğurduk, streçle üzerine kapattık.
Anneanne.
Bir beş dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Şöyle dörde bölelim. Şöyle bezle alalım bunları. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Uzun şekilde. Şöyle döndürelim bir tane. Bir tane de buradan açalım. Çok kalın olmasın. Çok da ince olmayacak. Şimdi borumuzu alalım. Şöyle. Evet. Şöyle.
İsteyen içerisine peynir koyabilir arkadaşlar. Ben bir tane peynirli deneyeceğim. Şöyle. Bir tane iki tane boş yapacağım. Şu şekil. Şimdi kapattıklarımızın üzerine iyice şöyle çöktürelim. Kalem de olabilir, ince oklava da olabilir. Evet arkadaşlar, tavamıza yağımızı koyduk. Hamurlarımızı içerisine attık. <coughs> Evet. Şöyle döndüre döndüre kızartalım. Kelebek gibi açılsın. Hem çocuklarımıza bir değişiklik olur, hem de çok zevkli. Kıyma falan da yapabilirsiniz <clears throat> İçerisine. Arkadaşlar bir boruyla güzel bir kızartma yaptık. Siz de yapın, deneyin. Ee, hem yumuşak, hem tam çocuklarınıza göre okuldan gelecekler olanlar, hem değişik bir kızartma oldu. Görüntüsüyle harika oldu. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.